Değerli dostlar, çok kıymetli arkadaşlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube sayfasında yeni bir videoda yine birlikteyiz. Halep keçilerinde e, yetiştirme koşulları ve bu koşulların getirdiklerini konuşacağız arkadaşlar bugün sizinle. Hani keçi almak ya da keçi almak üzere olan alan dostlarımız var mesela. Neye göre alır? Hangi keçiyi hangi sürüden alırsa hangi şartlarla karşılaşır? Bunun bilgisini vereceğim. Şimdi değerli dostlar, hani e, insanlar arasında da vardır ya, hani böyle hep el bebek gül bebek yetişmiş çocuklara çikolata çocuk derler. Evet, ihtiyar keçimiz epey bir çekişten düşmüş arkadaşlar. Soğuğun başlamasıyla beraber eti yerindeydi. Şu anda zayıflamış. Onu özel bakıma almamız lazım. Şimdi arkadaşlar, e, keçinin sürüsü ne kadar büyükse e, keçi e, zor şartlara karşı ne kadar hazırsa aslında o kadar çok bağışıklık geliştirmiştir. Yani e, her katılan hayvanın e, bakterilerine, mikrobuna karşı sürü bağışıklık geliştirmek zorundadır. Dolayısıyla e, sürekli yaylım görmüş, dağı görmüş, zor şartlarla mücadele etmiş keçiler, keçilerden edinmek tabii ki e, çiftlik kapalı sistemde, ızgaralı sistemde yaşamış, hiç zorlukları görmemiş, sıkıntılara göğüs germemiş keçilerden çok daha fazla verim verecektir arkadaşlar. Çünkü bir yerde e, tam anlamıyla e, dediğim gibi bir yerde tam anlamıyla hastalıklara karşı kendini geliştirmiş, direncini arttırmış, kendini rüştünü ispat etmiş e, olan bir sürü var. Öteki yerde ızgaralı sistemde kendini geliştirmemiş, hastalıklarla hiçbir şekilde yüzleşmemiş, el bebek gül bebek büyümüş, birçok e, birçok kusura bakmayın bazen keçilere bakıyorum. Birçok sıkıntılara göğüs germiş, e, en sonunda ayakta kalmış keçilerinden sahip olmak tabii ki sürü sahibi için bir artıdır. Çok değerlidir. Ee, işte nedenini söyledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sürü bu noktaya gelene kadar bir sürü elendi arkadaşlar. Bozkıra vuruldu hayvanlar, bozkırda hayatta kalamayanlar kesildi. Boynunu vuruldu, ete gitti.
Tikenlere vuruldu, kuru taşa vuruldu, yoza vuruldu. Her vurulmasında sürü biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha dayanıklılaştı arkadaşlar. Nihayetinde en iyi noktaya ulaşmış elit sürü, yani e, hastalıklara karşı, zorluklara karşı elde edilmiş oldu. Oğlaklara bu yansır mı? Tabii ki oğlaklara bu yansımaz. Oğlaklar da aynı kez hani bir yaylım oğlağı var, bir süt oğlağı var. Yaylım oğlağının fiyatı daha yüksektir. Çünkü yaylım oğlağı dediğim gibi zor şartlara daha vurulmuştur. Artık e, süt oğlağı gibi değildir. Test edilmiştir. Dolayısıyla da daha dayanıklıdır. O yüzden çok daha değerlidir. Bu anlamda olayı değerlendirirseniz bu sonuca siz de varırsınız. Tabii ki ama e, ta şöyle bir şey var. Eğer e, sürü yapmayacaksanız, yüzlerce binlerce hayvanın içerisine e, vurmayacaksanız, siz de el bebek gül bebek bakacaksanız böyle özel ızgaralı, zor şartlara girmemiş e, çiftlik hayvanlarından edinebilirsiniz. Onların da artısı var tabii. E, eksisi var. Bu oğlak geçen gün tekelenmişti. Sanırım olmamış mı? Olmuş mu? Teke yine oğlakta bir şeyler arıyor arkadaşlar. Dediğim gibi değerli dostlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube sayfasında bir videonun daha sonuna geldik. Ee, dilimiz döndüğünce sizi bilgilendirmeye gayret gösterdik. Bir başka videoda yeniden görüşebilmek umuduyla hepinize selam ve saygılar arkadaşlar.